Tekirdağ Barosu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeminini gerçekleştireceğimiz kıymetli meslektaşlarımızın heyecanına hep beraber ortak olacağız. Biz bu yemin törenlerinde öncelikle ailelere çok özel teşekkürlerimizi iletiyoruz. Zira hukuk mesleğine seçtiren, onları yönlendiren, daha sonra onların avukat olması için cesaret veren kıymetli ailelerin bugünkü yemin töreniyle elbette ki gururları bin bir kat daha artmış olacak. Bizler de aramıza katılan meslektaşlarımızla artık daha güçlü bir Tekirdağ Barosu, daha güçlü bir savunma makamı olma yolunda ilerleyeceğiz. Bu bakımdan hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Elbette bu işin bir de mutfağı var. O da üstadların açtığı ofisler çok kıymetli. Onlara mesleğin inceliklerini gösterip ilerleyen zamanlarda karşılaşabilecekleri sorunları önden yol gösterici niteliğiyle anlatan, aktaran, onları yetiştiren kıymetli üstadlarıma da ofislerini açtıkları için ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, sağ olun, var olun. Ve elbette staj kurulumuza, staj kurulumuzun değerli üyelerine, başkanına ve yönetim kurulu üyelerimize staj dönemini en verimli şekilde gerçekleşmesi için en ince detayına kadar düşünen tüm arkadaşlarıma, sorumluluk alan herkese çok teşekkürlerimi elbette sunmak için bir fırsat burası bizim için de ve sunuyoruz. Şimdi avukatlık mesleği gün geçtikçe zorlaşan, savunma makamının karşılaştığı sorunların giderek arttığı, ancak adalet iştahının her zaman yoğun yaşandığı bir ülkede bugün mesleğe adım atacaksınız. Adalet bekleyen insanların yolunu aydınlatacak, onların yanında olacak ve onların aslında vicdanlarına dokunacak, belki somut bir şey veremeyeceksiniz ancak iç huzur vereceksiniz, adalet duygusunu temin edeceksiniz. Bu bakımdan çıktığınız yol çok kutsal bir yol. Az önce meslektaşım Cem Bey'le sohbet ederken çok kıymetli bir laf sarf etti. Onu burada söylemek istiyorum. Taşıdığımız cübbe belki toplasan 50 gram, 100 gram ama onun taşıdığı ağırlığın manevi ağırlığı hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Çünkü cübbemiz bizim onurumuz, cübbemiz bizim namusumuz. Cübbemize zarar getirecek hiçbir işlem yapmamamız gerekiyor mesleğimizi icra ederken. Avukatlık meslek kurallarına uygun davranmaya, avukatlık kanununa uygun davranmaya her zaman özen göstermenizi bekliyoruz. Elbette Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği çağdaş medeniyet çizgisinden ayrılmayan Cumhuriyet hukukçusu olma niteliğini hep koruyacağınıza da yürekten inanıyoruz. Bu vesileyle bugünkü yemin törenini açacağım ve sizlere bu çıktığınız yolda her zaman Tekirdağ Barosu'nun üyelerinin, meslektaşlarımızın, yönetim kurulunun yanında olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun.
Ali Rıza Erden. Yemin esnasında ayağa kalkalım lütfen.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine ant içerim.
Evet, üstadımızı alalım buraya. Gülşen Hanım. Cübbesini giydirelim öncelikle. Lütfen buyurun. Evet. Teşekkürler. Evet. Bizde adettir önce üstadına söz verilir. Buyurun Gülşen Hanım.
Değerli başkanım, sayın ve sevgili yönetim kurulu meslektaşlarım ve değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gürseler Tufan Avukatlık Bürosu olarak neredeyse 20, benim 27 yıl, Güneş Bey'in 55 yıllık meslek hayatında herhalde stajyersiz geçirdiğimiz bir yıl olmamıştır. Bazen arkadaş tavsiyesiyle, bazen fakültedaşlıktan gelen torpille mümkün olduğunca başkanımızın dediği gibi süregelen zaman içinde bilgimizi değil, meslek zamanında tecrübelerimizi ve meslek bakış açımızı meslektaşlarımıza, stajyerlerimize aktarmaya çalışırız. Sadece hukuk bilgisi, avukatlık bilgisi değil, bugün burada olmamızı sağlayan ve bu mesleğin varlığını garanti eden bir cumhuriyet kavramımız var ve demokrasi kavramımız var. Cübbe giymek sadece para karşılığı hayatımızı devam ettirmek için yaptığımız bir iş değildir. Avukatlık cübbesi giymek ve hukuk fakültesinden sonra avukatlığı tercih etmek hukukun içindeki en zor ve en yalnız yoldur. O nedenle avukatlar böyle birlikte yürürler. Mesleği, hukuku, adaleti, demokrasiyi, hukuk devletini korumak için birlikte yürürler. O nedenle bugün aramıza katılan, stajlarını bitirerek aramıza katılan ve cübbe giyen tüm meslektaşlarımızı bu zorlu yolda başarılı, çalışkan ve azimli olmaya ve sadece hukuka tabi olmaya, müvekkile, hakime, savcıya, paraya, siyasete değil, sadece hukuka tabi olmaya davet ediyorum. Zorlu yolculuklarında hepsine başarılar diliyorum. Başkanım diyecektir, Gülşen Hanım çok konuşuyor diye. Her fırsatta meslektaş olarak, meslek olarak bir araya gelmeli ve Bir sonraki mesleğimizin gençleşerek devam ettirecek olanlara da yolculuğun zorluğu konusunda destek olmalı. Evet, Tekirdağ Barosu bu konuda çok başarılıdır ve üyelerine çok sahip çıkar. Kendi bünyesine kattığı her avukata da kendisiyle ilgili nasıl değer veriyorsa baronun tüm değerlerini de ona yansıtır. Ali Rıza da ofise başladığından beri bilgili, istekli, çalışkan, vicdanlı, dürüst. Bunlar da mesleğimizin önemli ilkeleridir. Onları biz öğretmedik. Onları ailesinde öğrenerek gelmişti. Bizim sadece tecrübelerimizi kattık. Onun gençliğinin enerjisi, neşesiyle ofisimiz daha keyifli hale geldi. O nedenle kendisine de teşekkür ediyorum. Tekrar başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Gülşen Hanım, sağ olun güzel sözleriniz için. Şimdi meslektaşımızın hislerini alalım.
Beni buraya getiren ailemin çok teşekkür ederim. Yani her zaman desteklerini sağladılar, gösterdiler. Ardından baromuza teşekkür ederim. Verimli bir hukuki staj süreci geçirmemizde çok büyük emekleri olan, yardımları olan Gürsel Tufan ailesinin her bir üyesine çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum.
Bizim her yemin töreninde yaptığımız gibi bu yemin töreninde de uyguladığımız bir geleneğimiz. Her meslektaşımız, yemin eden meslektaşımız için bir fidan doğaya bağışlıyoruz. Bu fidan büyürken siz de mesleğinizde kıdem alacaksınız. Adalet nefesini dağıtacaksınız. Onlar da bize oksijen sağlayacak. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Nutuk eserini sizlere takdim ediyoruz. Başucu eserimizdir. Ve yine içerisinde hoş geldiniz mektubumuz olan size yazdığım mektubum ve rozetimizi takdim ediyorum. Aramıza hoş geldiniz efendim. Sağ olun. İkinci yeminimizi alalım.
Özge Oğuz. Yemin esnasında ayağa kalkalım lütfen.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Evet, Can Bey buyurun. Beraber tabii ki buyurun, buyursunlar. Şifresini giydirelim birlikte imzaya. Şöyle yardımcı olayım ben. Takdim ediyorum.
Evet. Cem Bey, buyurun. Erman Bey, sen konuşmak istersin tabii ki.
Öncelikle Erman Bey'i de davet etmemin sebebi biz ortak olarak çalışıyoruz. Bu staj sürecinde Özge'ye tabii ki hepimiz katkıda bulunmuşuzdur ama en çok mesaiyi de Erman'la sarf ettiler. Hepiniz hoş geldiniz ve ailelerimize öncelikle Özge'nin ailesine Allah razı olsun diyorum. Diğer ailelerimize de aynı şekilde. Çünkü herkes gördüğüm kadarıyla pırlanta gibi çocuk yetiştirmek nasip olmuyor. Özge bizim yanımıza daha öğrencilik zamanında başladı. Bizde zaten stajyerler genellikle bu şekilde oluyor öğrencilik zamanında. Biz de abi kardeş ilişkisi içinde oluyoruz. Elimizden geldiğince ona bilgi değil, mesleğin etiğini öğretmeye çalıştık. Çünkü zaten hukuk fakültelerinde bir yetkinliğe sahip olduğu için bu staj sürecine başlatmış oluyor. Biz kendisinden razıyız. Allah da razı olsun inşallah diyelim. Bundan sonraki hayatında da başarılar diliyorum.
Erman, sen bir şeyler söylemek ister misin?
Gerek yok.
Peki. O zaman söz sizde. Buyurun efendim. Onlardan isterseniz daha sonra alabilirsiniz.
Aynen biz.
Buyurun.
Öncelikle uzun ve yorucu bir yolculuğun ardından burada bu cübbeyi giyiyor olabilmenin gururunu yaşıyorum. Bu noktaya gelebilmemde şüphesiz en büyük destekçim sevgili anne babama teşekkür ediyorum. Ardından mesleki bilgi ve tecrübeleriyle yoluma ışık tutan, bir hukuk nosyonu edinmemi sağlayan, yeri geldiğinde abilik, yeri geldiğinde öğretmenlik yapan çok kıymetli üstadlarım Avukat Cem Tuncer ve Erman Cilesin'e sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Umarım meslek hayatım boyunca da bu cübbeyi üzerimde taşıdığım süre boyunca hukukun Türkiye'nin yalnızca sözde değil, fiiliyatta da bir hukuk devleti olduğuna bir nebze de olsa fayda sunabilmeyi ümit ediyorum.
Peki. Biz de meslek yaşantınızda başarılar diliyoruz. Hediyelerimizi takdim ediyoruz. Aramıza hoş geldiniz. Buyurun.
Emirhan Toker. Yemin esnasında ayağa kalkalım lütfen.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Abdullah Bey, buyurun. Buyurun. Beraber Buyurun.
Teşekkürler.
Evet. Hoş geldiniz. Buyurun Abdullah Bey, söz sizde.
Sağ olun başkanım. Yönetim kurulunu selamlıyorum. Değerli aileler, başkanımız ve arkasından konuşma yapan Gülşen Hanım, değerli üstadım çok güzel görüşme yaptılar. Sizler Avukat Bey çok güzel görüşlerde bulundunuz. Emirhan Toker Bey bize staj için başvurduğunda normalden ilk 2 ay öncesinden başvurmuştu. Yani öğrencilik devam ederken ya da daha tam diploması almadan başvurmuştu. Bu da mesleğe olan merakını, hevesini dile getirmektedir. Kendisi iyi bir aileden yetişmiş, iyi aile terbiyesi görmüş, mesleğin onurunu en iyi şekilde temsil edecek şekilde yetişmiş. Bizim büromuzda da, Özilhan Hukuk Bürosu'nda da 4 avukatın eşliğinde gayet güzel stajını tamamlamış, pratik zekaya sahip, dürüst, çalışkan bir arkadaşımız. Öncelikle ailesine teşekkür ediyorum. Arkadaşımız çok azimli bir şekilde her gün başkanım Beyazköy'den Çorlu'ya gelmek suretiyle stajını tamamladı. O da bayağı bir zahmetli ve zor bir süreçti. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tebrik ediyorum.
Öncelikle aileme teşekkür ediyorum bugünlere kadar yanımda durdukları için. Daha sonrasında bana <clears throat> hukuki olarak yol gösteren Özilhan Hukuk Bürosu'nun paydaşları öncelikle Üstadım Abdullah Özilhan'a, daha sonrasında Berat Özilhan'a, Hazal Özilhan'a ve Hasan Berkay Özilhan'a çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı bugün burada olamazdım. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Başkanım, bir şey söylemeye eksik kaldı. Eski mesleğimden ötürü ben stajyerlerime ve hukuk büromda çalışan arkadaşlarıma hedefte zaman diye bir olay var. Merak edenler Emirhan'dan öğrenebilir, onu da öğretiyorum.
Tamam, bravo. Biz de hediyelerimizi size takdim edelim. Aramıza hoş geldiniz. Ruhsatlarınızla birlikte sizi bir hatıra fotoğrafı için alalım buraya. Bilmeyen arkadaşlarımızı.
Evet, ruhsat alacaklar.
Ruhsatınızla beraber.
Ruhsat almadan
Bence siz öyle geçin.
Yok, sadece avukatlar olacak.
Ruhsat alan
Ruhsat alan avukatlar.
Ruhsat alalım.
Evet. Evet, teşekkür ediyoruz. Aileleri kutluyoruz.
Sağ olun.
Aramıza katılan meslektaşlarımızı kutluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Arkadaşlar imzalarımızı.